Arkadaşlar selam. Ben bugün influencer oldum. Ah. Ben de ginger'lı alacağım.
Oreo falan.
Oraya asla. Oraya asla. Ne diyorduk? Ee, ben bugün influencer oldum arkadaşlar. Arkadaşlar fotoğraf çekilmek için fotoğraf ve video kostüm odası yapmışlar ya. Modelim. <laughs>
Bir ayağını çıkarttı.
Bir influencer eventine davetli olan bir arkadaşımın artı biri olarak geldim. Arkadaşlar ben pilot oldum. Ve fake şey içiyorum. Fake kokteyl içiyorum.
Aa, yedi saniyemiz var.
Böyle bir şeyler mi yapayım? Güzel fikir ha aslında da. İşte Instagram'a fotoğraf atmaktan başka ne işe yaradığını tam anlayamadım. <laughs> Ha benmişim. Arkadaşlar geldim artık içerideyim. Kaçış yok. Her yerde fotoğraf çekilip her yerde poz vereceğim. Birazdan da şunları atlayacağım. Ee, burası da Silent Disco. Fotoğraf ve video çekilmek için niye buraya gelip kulaklık taktığımı bilmiyorum ama aynalar da leş gibi. Yani birazcık. Ayna değiller zaten. Bunlar film bilim ya.
Takip, yorum.
Yarınki videoda görüşmek üzere. Zannettik. Bitmemiş. Arkadaşlar çocukların camlara girdiği o sonsuz aynalı odalara girdim. E ben görüyorum ama nereye çarpmamam gerektiğini. Ben mal mıyım? Çarpayım burada. Güzel yine de. Aa çarpıyordum lan. <laughs>
Oh.
Oh no! <laughs> It's okay. <laughs> Bu da böyleydi arkadaşlar. Influencerlık çok yorucu lan.
Evet.
Vallahi bu ne lan?
Neyi göstereceğim diye.
Bütün gün bunları mı yapıyorlar?
Ama işte hayatlarında bu.
Ya işte. Ben de bunu yaptım diye bana para verirler inşallah. Bir dakika, oraya mı düşüyoruz ki? Nereye düşüyoruz? Evet, bunu da yapıyor muyuz? Yapıyoruz. Ama ayna yok. Nerede çekiliyoruz? Kamera da yok. Evet arkadaşlar. Influencerlık için bunu da yaptım. Yani e, influencer life. Olur, oldu mu? Her şey çok pembe. Arkadaşlar tavanı bile pembeye boyamışlar. Bize bakıyorlar ya burada. İkramlara bak. Merhaba Cansu.
Merhaba. Işık çok kötü bendeki.
Yok ya. Benim, bendeki de kötü yani. Sana özel değil. <laughs> Anlayacağınız üzere Cansu'nun artı biri olarak geldim. Renksiz olan ya.
Pembe bu da ama haberin olsun.
Yani az renkli olan. Arkadaşlar şimdi, şimdi Instagram gibi yiyeceğim. Instagram'da şöyle yiyorlarmış. Bunu yeni öğrendim. Böyle mi?
Hı hı.
Çok tatlı. Eyvah. Fotoğrafımı falan çektiler. Berlin Berlin influencer camiasının bir üyesiyim artık. Ee, geldiler fotoğrafımı çektiler. Meğer consent vermişim. Cansu, Cansu benim adıma, ben Cansu benim adıma consent.
Ben verdim. Bunu yazarken.
Kon, neyi? Con, consent? Söyleyemedim ya. Consent.
Millet yanında kendi ışığıyla gelmiş.
Evet arkadaşlar biz yani ben elimde gimbal'la dolaşıyorum diye kendimi havalı zannediyordum. Böyle iPhone'larının yanında iki ışıklı falan şeyler var. Onu gösterebilirim ya.
Gösterir misin ya bence de?
Evet. Şöyle şurada.
Şöyle. Herkes influence peşinde. O şeyler geliyor, milkshake'ler geliyor. Yani hastaneye, hastanelik olmayız inşallah.
Kadın belli yani. İyi ki açım ya ben.
Milkshake'im de geldi.
Benim sadece bu <coughs> burnum görünüyor.
Şimdi e, tadım değerlendirmesi de yapacağım ya. Bu cheesecake değil mi?
Hı hı.
Pembe ama cheesecake. E, fena değil bu arada yani. Güzel bir cheesecake. Okey.
Her şey çok tatlı. Bunun yanına kahve.
Tatlının yanına içecek olarak tatlı geldi. E, aperatif olarak da tatlılar var.
Aynen.
Yani öldük.
O yüzden milkshake ikimiz de zencefilli seçtik ama diğer seçenekler Oreo,
<laughs> Evet, Oreo'lu falan zaten çok olacak gibi değildi yani.
strawberry.
Ölürdük. Ama lezzetliler. Madem davet ettiler çekeyim ya. Böyle bir yerdeyim. Ben de influencer oldum. Bedava yemek. Bedava tatlı. Influencerlık çok güzel. Tuvaleti de şekilli yapmışlar ya. Bakayım bir şey yazıyor mu? Scheiß darauf. Enough influencerlık today. Arkadaşlar biz çıktık. Ee, nasıldı?
Ya güzeldi, yorucuydu ama ama yirmi beş euroymuş biletler.
yirmi beş euroymuş arkadaşlar.
Biz vermedik para ama verir miydin?
Ee, ben yani evet, çocuğum varsa ve çok istiyorsa belki evet yani.
Ben vermezdim. Evet. altı on iki yaş arası çocuklar için bence eğlenceli olur. Daha küçük çok bir şey anlamayabilir. Daha büyüğü de artık ilgilenmeyebilir. altı on iki yaş çocuğunuz varsa ve yirmi beşer euro vermek isterseniz gelin.
Evet, ya da çok paranız var, canınız sıkıldı da o da olabilir.
Evet.
Bu arada Noel pazarları da açılmış.
Kimse yardım.
Ee, bitirince bir sıcak şarap içeriz diyorduk ama bayağı yorulduk.
Eve dönmek istiyoruz.
Evlere dağılıyoruz buradan. Ee, yarın görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz likelayın, takip edin, yorum yazın.
Takip edin, yorum yazın, arkadaşlarınızla paylaşın.
Ve tabii ki Cansu'yu da takip ediyorsunuz. Yarınki videoda görüşmek üzere. E burada böyle şeyler varmış. Gelelim buraya. Burada Potsdamer Platz'taki Noel pazarında. Ee, geliriz, kayarız ya. Neyse. Kapattıydık videoyu ama bir daha kapatayım. Yarın görüşürüz.